Selamlar dostlar. Bugün şimdi bu yaptığım yayın tamamen amatör ve tamamen e, gelecekte malum şahıslara bunu anlatacağım, göstereceğim. Bak ben şu tarihte de böyleydim. İleride de bu şekilde olacağım anlamına gelen e, bir paylaşım yapmak istiyorum. Yani geleceğe bir mesajım, bir hani derler ya mektup. Hani beş sene sonra ne olacağınızla alakalı bir mektup gibi bir şey. Ben şimdi yani bugün on dört Ağustos iki bin yirmi bir tarihi ve bugünü tamamen e, ne derler böyle bir şey ayırmak istiyorum. İçinden böyle geldi ve dolayısıyla size farklı bir konudan bahsetmek istiyorum. Şimdi bugün ay düğümlerinden bahsedeceğim. Şimdi bakın bu ay düğümü, hatta şöyle yapalım ya, bir dakika. Buradan yeni bir e, buradan bir yeni bir şey açalım. Hem siz de görmüş olun bu program sayesinde e, nasıl bir yeni bir şey açılabiliyor. Onu da görmüş olun. E, hem bunu hem bunu ekleyelim. Aslında bunları da kapatsak mı diğerlerini ama? Yani şu diğer gezegenleri kapatsak mı? Hadi kapatmayalım şimdilik. Şunu da kapatayım bu arada. E, çünkü iki tane oldu. <laughs> Sadece güney ay düğümü, kuzey ay düğümü. Şimdi bugün anlatmak istediğim bu. Güney ay düğümü, kuzey ay düğümü. Yani benim takipçilerim, beni izleyenler muhtemelen zaten bunun ne olduğunu biliyorlar. Yani hangisinin kuzey ay düğümü, hangisinin güney ay düğümü olduğunu biliyorlar. Ben zaten dedim ya, bu tamamen amatör ve geleceğe bir mesaj olsun diye yapmak istediğim bir video. Bilgilendirici, aynı zamanda hem kendime de bir mesajı var. Şimdi biz bunu saat olarak da oynayabilelim en azından. Çünkü ben istiyorum da şimdi. Yani ev konuları değişsin diye istiyorum. Ondan kastediyorum. Bak mesela şimdi sekiz iki aksına. Çünkü bunlar aksla, aks şeklinde yorumlanır. Kuzey ay düğümü, yani kuzey ay düğümü, güney ay düğümü diye aks şeklinde yorumlanır. Ve bunlar da işte iki sekiz aksı diye geçer. Şimdi benim kendi şeyim, benim kendi astrolojik haritamda ise bu bu şekilde. Hatta bunu biraz ters de çevirmek lazım ama uğraşamayacağım şimdi. dokuz yıl önceye dönmem lazım değil mi? Aynen. Hatta öyle yapalım.
Buradan dokuz yıl. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, şimdi ne oldu? Kuzey ay düğümü yukarı geçti ama biraz bunu biraz şey yapalım. Ee, ne derler? Biraz daha on birde olsun. Heh. Buna benzer. Buna yakın zaten. Kuzey ay düğümü dediğim gibi on birinci evde benim astrolojik haritamda. Şimdi şu. Bizim genel olarak hayatımızda gitmemiz gereken yer burası. Yani kuzey ay düğümü. Aynı şey gibi düşün. Yukarı çıktıkça yükselirsin, aşağı indikçe düşersin. Vidayı sıkarken de yukarı giderken büyürsün, aşağı inerken küçülürsün. Onun enerjisi. Bilirsiniz mutlaka illaki denk gelmişsinizdir. Yani kastettiğim şey şu, hızlıca geçelim. Şimdi benim astrolojik haritamda on birinci evde kuzey ay düğümü olduğuna göre beşinci evde de güney ay düğümü var. Güney ay düğümünü geçmişten getirdiğim ise demek ki ben beşinci ev konusu nedir? Çocuklardır. beşinci ev konusu nedir? Hobidir. İlişkilerdir, sevgililik ilişkisidir. Kendimi göstermektir, bencil davranmamdır. E, eğlence hayatımdır. E, babayla alakalı servetten tut, babayla ilgili bazı konulardır. <sighs> Ne oldu şimdi? beşinci evde bu konularda ben şeyim, iyi donanımlıyım. Yani çocuk da iyi bakarım. Ee, ya da çocuk konularında da bilgim var. İşte ilişkiler konusunda özellikle romantik ilişkiler iyidir. İşte nasıl diyelim sonra başka ne diyelim? Hobiler konusunda yetenekliyimdir ki hakikaten birçok, yani durduk yere hobi üretiyorum sürekli. Sürekli her türlü yaratıcılık anlamında bir şeyler katabiliyorum kendime. Halbuki zaten bu benim bilincimde var yani, bu dediğim gibi donanımsal olarak. Hatta ben bunu e, takip edenler biliyordur. E, danışmanlık verdiğimde hep son zamanlarda özellikle bunu çok belirtmeye başladım. Dediğim şey şu, diyorum ki biz bu dünyaya gelirken bir araba donanımı ile geliyoruz. Ama bu tabii ki önceki hayatımızdan da çok etkilenmiş oluyor. Önceki hayatta iyi bir donan-, iyi bir hayat geçirmişsek daha yüksek bir model arabaya geçiyoruz. Ama kötü bir e, yaşam geçirdiysek o zaman daha alt model bir arabaya geçiyoruz. Yani bir Tofaş kullanıyorsun, bir Porsche kullanıyorsun gibi. Tabii bu kadar çok absürt uçlardan bahsetmiyorum ama şöyle düşün. Biri dört çarpı dört yani arazi koşullarına gidiyor. Diğeri daha sportif bir araba. Diğeri daha konfor sahibi bir araba. Diğeri daha işte hız odaklı bilmem ne. Yani her neyse. Şimdi bu donanımlar geçmişten geliyor. Şimdi bunun iki türlü bakış var. Birisi der ki işte aile karma, şey aileden getirdiklerim var. Yani e, ne diyorlar ona? Şimdi nedense aklıma gelmedi. Yani ailenin aktarımı ya da bir diğer gösterişte senin geçmiş hayatlarından getirdiğin. İkisi de olur. Hiç fark etmez. Hangisine baktığın, yani hangisine yaklaştığın önemli. Ben ikisini de önemsiyorum. İkisinin de var olduğunu varsayıyorum. Dolayısıyla hangisi olduğu önemli değil. Yani ya aileden gelen yetenek diye düşün ya da geçmiş hayattan getirdiğin yetenek diye düşün.
Dolayısıyla beşinci ev iyiyse. Şimdi beni takip edenler biliyor. İlişkiler konusunda çok değişik bir kafa yapısına sahibim. Yani hem romantizm, hem hediyeler, hem böyle cafcaflı, böyle müthiş, gösterişli, böyle ne bileyim bir sürü şey hayal ederim. Bunu da paylaşırım zaten. Ya ama Güney düğümü burada. Şimdi bunu anlatmamın sebebi şu. Senin şimdi Güney düğümün altıncı evde, yedinci evde, sekizinci, dokuzda, onda, işte on bir, on iki, bir, iki, üç, dörtte ise o zaman ilişkiler konusunda. Şimdi ben bunu ilişkiler için anlatmak istiyorum. Dedim ya malum şahıs ileride görürse beni diye. <laughs> Onun için anlatıyorum zaten bunu. Yani benim kapasitem bu. Şimdi beşinci ev benim kapasitem çok iyi. Çok yüksek. İlişki anlamında her şeyi becerebilirim. Flörtözüzdür da, odur da, budur da. Ateş elementi. Aslında bu beşinci evin şeyi ateş elementidir. Doğal evi olduğu için. Aslan yani. Dolayısıyla burası hareketlidir. Ha, sabit bir şeydir. Burçtur aslında ama önemli değil. Bir donanımı yüksektir yani. Hareketlidir ve ateş elementi olduğu için harekete hazır. E bir de bu üstüne şimdi burası ikizler. Demek ki hararetliyim. İsteğim, arzum yüksek zaten bu konuda. Ama arkadaş benim on bire gitmem gerekiyor. on bir ne demek? Şimdi mesela beşinci ev aynı zamanda aslan mantığında ilerlersek on birde kova olarak düşünün. İlla ki yay ikizler olarak düşünmeyin. O zaman şunu diyeceksin. beşinci evde e, şey varsa, aslan varsa on birde de kova var. Yani benim bireyselden çıkıp şey olmam, bütünsel olmam lazım. Aynı zamanda kova mesela arkadaş anlamına gelir. Ha, demek ki ben ilişkilerimde bireysel olmak, kendi isteklerim, kendi arzularımın karşılanmasının yanında aslında onu da isteyeceğim tabii ki. Onu tamamen kenara atacak değiliz ama oran olarak yüz üzerinden dörtte bire düşür yani. yirmi beş yap onu. yüzde yirmi beşlik önemi olsun. yüzde yetmiş beş daha başka şeyler önemsemen lazım. Bu da on birinci ev nedir? Arkadaş olması. Arkadaş kadar birbirimize samimi olmamız gerektiği anlamına geliyor. E, ama şeyde bu, bu çok yok bu. beşinci evde. beşinci evde ne var? Daha çok cinsellik var. Daha çok haz odaklılık var. Daha çok hediyeler var. Yani ben sana aldım şunu, ben sana şunu, senin için şunu yaptım, ben şunu yaptım, bilmem ne. Nedir bu? Tamamen bireysel odaklı. Yatırım yapıyor aslında yani. Bir nevi yatırım yapıyor. Yengeç burcuna çok benzer bu anlamda. Neyse zaten dördüncü ev yengeç. Yani onun daha gelişmiş hali aslan olduğunu düşünürsek. Neyse efendim. <laughs> Bu böyledir yani. Bunu biraz bütünsel bakmak lazım. Mesela on birinci evde de bu sefer de ne oluyor? Diyor ki e, öyle olma. E, daha çok biz odaklı ol. Aynı zamanda ikiniz birlikte bir şeyler oluşturmaya çalışın. Daha çok kendinize yatırım yapmayın. Başkalarına yatırım yapın. Hatta bunu Sevgi Hoca var. Sevgi Alice Yıldırım. Onun bir Juno ile alakalı bir videosu vardı.
Her eve göre e, şey konuyu anlatıyor. O da diyor ki mesela beşinci evden on birinci eve destek yapman lazım. Juno için söylüyorum. Yani bunu asteroid ya da e, gezegenler için söylüyor. Biraz biraz ben buna da yoruyorum onu. Onun bakış açısıyla şimdi yorumlayacağım. Siz de kendiniz böyle bakabilirsiniz. Şimdi o da demiş ki mesela beşinci ev neydi? İlişkiler. Yani ne demek? Sen asla hayatında bir kadın, yani erkek olarak bir kadını üzmemen gerekiyor. Özellikle ilişkiler konusunda hayal kırma, yani hayallerini yıkmamam lazım. Ona kötülük yapmamam lazım o anlamda en azından. Yani hayal satmamak, onun umudunu yıkmamak, ona kötü yaklaşımda bulunmamam gerekiyor falan da filan. Yani aşka şey çıkmam lazım. Sahip çıkmam gerekiyor. Eğer bunu yapamazsam o zaman on bire gidemiyorum. on birin nimetlerinden alamıyorsun o zaman. Bunu iyi yapman lazım. E on bir ne? Diyor ki eğer bunu iyi becerebilirsen, Juno için ve şeyler için söylüyor bunu. Ee, yani asteroid ya da gezegenler için söylüyor. O zaman on bire gidersen, yani on beşi becerebilirsen diyor on birin nimetlerini alırsın. Mesela nedir on birin nimeti? Sen diyor başkalarına yardımcı olduğunda senin heykelini diktiririm. Hatta keşke o videoyu kesmiştim aslında. Ee, şimdi açamayacağım onu. Yani o kısmını özellikle şey yaptım. Ara ara dinliyorum çünkü. Gidip de sürekli videoyu açacak değilim. Onu kaydetmiştim o kısmını. Tüh, keşke baksaydık şimdi. Her neyse. Yani buna benzer bir şey diyor. Yani sen diyor aşka ve e, kişiye düzgün bir şekilde yaklaşabilirsen ilişkiler konusunda, asla flörtöz olup bir sürü bir sürü insanlarla işler çevirmezsen diyor. on birinci evin heykel, yani şeyi, on birinci ev nedir? Ben diyelim ki partnerle beraber bir atıyorum, Allah korusun. Hani oldu ya şimdi en son bizim bu arada Ağustos'ta çektiğim için biliyorsunuz yangından oldu. Buna yardım ederken ikimiz birlikte olursak eğer mesela çok müthiş bir hem yardım toplumuna hem yardıma muhtaç olan insanlara çok güzel fayda sağlarız. E ne olur bu da bize bir popülarite, bize bir e, topluluklara girme şansı ya da böyle insanlar tarafından kabul edilme. Çünkü on birinci ev çoğaltır. Birçok şey çoğaltıyor ya. Şimdi ne oluyor? O zaman bir anda farklı bir konudan bahsediyor. Hani bireysellikten bir anda topluma döndük. İkimiz birlikte yüz, yüz, şey yaparız yani nasıl derler? Yüksek perdeden konuşmaya başladık. A, bu ego anlamında değil, hayır. İnsanları da örgütleyebilecek pozitif bir anlamda bir katkı olmaya çalışıyoruz. O zaman bizleri örnek alan insanlar da daha farklı bir harekete geçer. Onun için diyor heykelini diktiririm diye. Kastetti o yani. Şimdi o zaman benim de bunu e, ay düğümlerini yorumladığımda on bire ulaşabilmem için bunları yapmam lazım. Tamam, çok flörtöz, çok ilişki odaklı olabilirim falan filan ama biraz da açıkçası arkadaşçıl, biraz da bütüncül, biraz da işte nasıl diyelim derinleşmem gerekiyor. Derinleşmeyi de anlatır mesela. Ama nasıl bir derinleşme? O kişiyle arkadaş olduğun zaman sırrını bilirsin. Hayat hikayesini bilirsin. Ailesiyle ilişkilerini bilirsin. Kendi arkadaşlarıyla ilişkisini bilirsin. E, sokaktaki izleyin bakın bakalım. Çoğu ilişki tam tersi bunun. Niye? Çünkü onlar tamamen kişinin kendisine odaklı olmuş. Bana iyi mi davranıyor? Bana kötü mü davranıyor? İşte şu bu bilmem ne. Ama bana vaat edilen şey, yani bana demiyor şunu. İşte beşinci evde olduğu için söylüyorum. Bana bunu, bana şunu söylemiyor. Sen bu kişiyle beraber çok güzel bir ilişki yaşayacaksın. Böyle bir şey demiyor. Arkadaş olursan, arkadaş gibi bir ilişki ilerletirsen hem eğlenirsin hem e, istediğin her şeyi yapabilirsin diyor. Hem arkadaşın gibi olduğu için çok sorumluluğun altına girmezsin diyor aslında. <laughs> Kova biraz mesafe olduğu için. E, Uranüsyen biraz sıra dışı yani. Sizin şimdi ilişki kalıplarınızın dışına çık diyor yani. Kısacası bir de üstüne yay. Yayın da bir değişkenliği var. E, enteresan bir yere gidiyor. Kısaca dörtten bahsedeyim. Mesela dörtte. O zaman yani güney ay düğümü bırakman gereken dördüncü evse. O zaman sen klasik ilişkilerden çıkman lazım. Klasik bir ilişkin olmaması lazım senin. Tamam mı? Ya da nasıl diyelim mesela akraba ilişkilerine çok girme. Kendi akrabalar, uzak akrabalardan birini bulmaya falan çalışma mesela. Ne bileyim çok gelenekselci olma, çok evcil takılma. Daha çok böyle evcil takılma diyelim sana. Kısa basit bir şeyden bahsediyorum. Üçüncü evdeyse güney ay düğümü. O zaman ilişkilerinde çok fazla e, dedikodu, çok fazla sözel şeyler. Mesela aileden laf taşımalar, bilmem nelere çok takılmaman lazım. O, ya da sen taşıma. Sen başkalarına bir şeyler anlatma. Sonra ikinci evde ise sahiplenmekle alakalı mesela. E, çok sahiplenme diyor yani. Çok tutucu olma. Çok benim olacak gibi şeylere girme. Birinci evde ise e, işte ben odaklı olma, biz odaklı ol diyor. Yani ben zengin birisini isterim. İşte ben uzun boylu birisini isterim. Ya da bana iyi baksın, benim e, ekonomik sıkıntılarımı kurtarsın falan filan değil diyor. Hayır biz diyor, biz ne yapabiliriz, biz nasılız, şunun gibi ol diyor. on ikinci evde ise çok diyor uzak mesafe ilişkisinde mesela uzak dur. Çok fazla hayal kurarak hayalindeki insana ulaşmaya çalışma diyor mesela. on ikinci ev biraz derin aşkları anlatır ve aynı zamanda ilahi aşkları anlatır ama bazen de ortada yoktur öyle birisi yani. Kafanda kurarsın. Bundan uzak dur diyor. Daha materyalize bir ilişkin olsun. Çok hayal dünyasında kalma diyor. on ikinci evde ise güney ay düğümü. on birinci evde ise benimkinin tam tersi bireysel ol diyor yani. Bireysel ilişkilere geç diyor. Çok fazla biz odaklı olma. Çok fazla insanlara faydalı olmaya çalışma. Ne bileyim şunun, o projeden bu projeye gitme kardeşim, sen git partnerine düzgün bir e, senli benli bir ilişkiye gir diyor. onuncu evde ise İşte geleneksel. Yani dedik ya dört, dördüncü evde geleneksel bilmem ne. onuncu evde nasıl söyleyebiliriz bilmiyorum. Şu an kafamda oturmadı. Zaten ben onuncu evdeki şeyi tam kafamda oturtamıyorum yani. Hani onun hikayesini anlatırken bazen kompozit harita yorumlarken falan onuncu evde çıkıyor mesela bazı şeyler. Tam böyle anlatamıyorum. Çünkü çok kurumsal bir şey ya orası. İş ilişkisi gibi böyle. Ha öyle diyebiliriz. Çünkü evet iş ilişkisi gibi böyle çok çıkar ilişkisi. Buna girme yani. Böyle bir şey yapma. onuncu evdesi Güney Ay diyorum. dokuzuncu evde ise çok uzak ilişkisi yapma. Çok böyle e, nasıl diyelim bilgili, filozof, böyle değişik değişik tiplerle uğraşma. Geç yani. Ya ben şu an sallamasyon bir analiz yapıyorum şu an. Yani sadece bir içimden geldi böyle bir şey anlatmak. Aklınızın bir ucunda olsun. Hem ben kendim dediğim gibi gelecekte bunu dinleyeyim. Hem kendim dinleyeyim. Hem kendim nasıl, yani ne kafaya girmişim ben diye bakayım diye anlatıyorum. sekizinci evde ise bu da tutmakla alakalı ya. Şey pardon bırak, ee, hangisi? Tutmak, bırakmak. Bırakmakla alakalı sekizinci ev. Bırakman gerekiyor yani. İlginç konular. sekizinci ev sıkıntılı. iki ve sekiz aksını geç. yedide işte bu sefer de diyor ki ben odaklı olman lazım. Çok fazla biz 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 diyorsun. Yani biz şunla çok güzel iş, şöyle yaparız böyle yaparız. Yok bu ben ol diyor. Yani daha biraz daha bencil ol. Biraz daha kendini düşün. Çok fazla karşıya odaklanma. Hatta empatik olma ya kısacası. Karşı tarafı kendinden daha çok önemseme. Hatta buna şey de diyebiliriz. Kraldan çok kralcı olma. altıncı ev deyse Güney Ay düğümü. Ne diyebiliriz mesela? Bu sefer de maneviyata odaklan dedik ya orada on ikinci evdeki maneviyat çok fazla e, maneviyat tarafında kalma, biraz maddeye dök. Bu sefer burada da diyor ki çok fazla çıkarcı olma, çok fazla e, maddiyata dökme. Biraz da ilahi bir aşk yaşamaya çalış. Biraz daha belki uzak bir ilişki olabilir. Biraz daha böyle e, ruhsal bir ruhsallığa ulaşmak adına ilişki kurmaya çalış gibi şeyler söyleyebilir. on iki altı on iki aksi çok tatlış bir aks değil zaten. Yani diyeceklerim bunlar arkadaş. Bol şans.